Evet arkadaşlar, yeni bir Knight Online videosundan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte çok önceden yaptığımız, 4 sene 5 sene önce yaptığımız Knight Online Golden Mattock droplarını inceleyeceğiz. Bu dropları incelerken şuna dikkat etmenizi öneriyorum. Golden Mattock satılan bir şey değil. Disk Premium aldığınızda sadece sizde olabiliyor. Ve bu yüzden arkadaşlar Golden Mattock yaparken DC Flash basarsanız sevinirim. Çünkü eskiden DC Flash dropları arttırıyordu. Şimdi Golden Mattock'la Flash kasmak için madenin oraya gideceğim. Şöyle bir sistem yapacağım. İlk 10 tanesi çıktığında basacağım DC Flash'ı. Sıkıntı yok. Yani DC Flash'lı olmuşuz gibi olacak. DC Flash sordum birkaç kişi ama bulamadım. Ya önemli değil. 10 dakikada zaten çıkar 10 tane DC Flash. Sorun o olsun yani, en büyük sorunumuz. 2 saat boyunca sadece üstüm doldu mu bankaya boşaltacağım. Buraya geri geleceğim. Üstüm doldu mu bankaya boşaltacağım. Buraya geleceğim. Tam 120 dakikanın sonunda çıkan kaç adet DC Flash, çıkan kaç adet Gold Ore olduğunu size gösterip aynı zamanda Gold Ore'leri de video sonunda kıracağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. 12.45 geçe başladık. Saat 14.45'te artık Golden şeyleri, Gold Ore'leri kırmaya başlayacağız. Bakalım nasıl bir dropla karşılaşacağız. Kesinlikle ve kesinlikle DC Flash basmayı unutmuyorsunuz. Bu gözlük ne gerizekalı diye soracak olursanız Blue Light gözlük. Benim gözler zaten bozuk arkadaşlar. Beni gözlükle görmeye çok alışkın değilsiniz biliyorum ama bu aralar baş ağrım böyle sürekli devam edip edip duruyor. Bakalım bir şekilde çözeriz. Abi bir tane attı bile. Hadi devamında görüşürüz. Evet sevgili dostlar, saatler birbirlerini kovaladı. Biz de 2 saatin sonuna geldik. Ortalama 131 adet DC Flash kastık. Ya ben size şöyle söyleyeyim. Bu 1 saat 40 dakikada olabilir. 1,5 saat de olabilir. Arada baktığımda çok hızlı kasmıştı, durmuştu falan filan. İşte BG depoladım, bir şeyler yaptım. Ama VIP cases yapılır mı? Evet, yani yapılır, yapılmaz değil arkadaşlar. Bayağı da bir kasmışız bu arada. Ben şimdi bakacağım kaç tane kastığımıza. Ya daha fazla kasılmaz mı? Kasılabilir yani, çok çok daha üstü olabilir bunun, haberiniz olsun. Şöyle bir kaba taslak bir hesap yapalım sizlerle birlikte isterseniz. Bir sayfa burada, 2 sayfa, 3 sayfa, 4 sayfa, 5 sayfa, 6, 5 sayfa var. Sayfanın tanesi 6 kere 4 24, 24 kere 5 96 arkadaşlar. 24 kere 5 96 mı lan? Ne 96'sı lan? 24 kere 5 120. Heh, 120 tane oradan kasmışız. 120 orada var. 28 tane oluyor. 148, 149, 150. Yani 2 saatte 150 adet kasmışız arkadaşlar. Kötü mü? 2 saatte 150 adet kötü değil. 200 de kasabilirsiniz. Ya çok seri olursanız hemen VIPK'ye falan atarsanız 200 de kasılır. Hadi bakalım yavaş yavaş kırdıralım. Kırdırdınca bize neler atacak? Küçülme top falan attı. Bunlar güzel itemlar. Şu şeyi sağa çekeyim, sürekli çıkıyor. Tam böyle Seri seri kırdırma muhabbeti vardı ya. Seri seri kırdırıyordum bak. Böyle seri kırdırıyorum. Çok seri oluyor. Bakalım envanteri açtığımızda ne gelecek envantere. Hop, hepsini kırmışız neredeyse. Çok bir şey atmamış. Şu bir de confirm çıkmasa confirm'de geri geleceğim. Aynen, confirm'de geri geleceğim. Bence kötü değil arkadaşlar. Bezoar, mezoar. Yani arada bir tane fragment atsa 2 saatte bir fragment kassak tamam diyeceğim de muhtemelen fragment falan çok zor atıyor yani. Günde bir tane ya da 500 tane de bir tane falan atıyor. Şey gibidir bu, 500 tane de bir tane atıyor dediğim hani muhtemel ihtimalle, kuvvet ve ihtimalle neydi onun adı, bu Abyssgem var ya, Abyssgem Gold Bar atıyor ya, hatırlarsınız. Abyssgem'in Gold Bar atma olasılığıyla aynıdır diye düşünüyorum. Belki onu da kaldırmışlardır. Şu anda işte Apos Flame'den şey de alamıyorsunuz biliyorsunuz. Apos Flame'den de drop alamadığınızı. O drop'u alamadığınız için de şunları ben atacağım bu arada. Apos Flame'den drop alamadığınız için arkadaşlar muhtemelen belki buradan da kalkmış olabilir tamamen. O güncellemeye ben çok fazla bakmadım. Şu anlık kayda değer bir drop yok. Bu seriden de hiçbir şey atmadı. Tamamen çöp. Sadece küçülme topu işe yarar yani. Bir de bu. Hoppa. Havai fişek. Ama göremiyoruz. Olsun. Hızlı kırma taktiğini buldum. ESC sağ sol sol. ESC sağ sol sol. ESC sağ sol sol. ESC sağ sol sol. Çok rahat kırdırıyorsun. Hiçbir şey atmadı neredeyse. Gem of Contribution var, bir elle tutulur. Gem of Life var, bir de Glantius var. Lan oğlum bu nasıl droplar lan bu oğlum. Golden Mattock için millet nelerini verirdi lan ilk çıktığında var ya, ne farm yapılıyordu. Günde bir GB bırakıyordu bir çare ha beyler. Vallahi bırakıyordu bu arada ya. Ha gerçi şimdi 400K'ya satsan gene bırakabilir de. Bunu kasan olması lazım. Bunu kasan adam yoksa nasıl olacak bu iş? Biraz havai fişek patlatalım hadi devam. Bu patlamıyordu herhalde. Aa bu da patlıyor. Çok tatlı lan, çok güzel böyle. Knight Online. Knight Online baba. Firecracker az önce atmıştım. Ha, şimdi durunca atıyor, tamam. Ama keşke ben de görebilsem ya. Hani başkaları değil de ben de görebilsem. Upgrade SC'yi atıyorum. Abi nasıl potu çöpe atarsın? 5.5K abi. Almanya'dan geldiğim beatbox yapacağım abi. Hadi lan bir Fragment of Rage ver, kırayım. Avedon atsın, artı 6'ya basayım, satayım. Artı 7 Raptor alayım, 8'e geçireyim, trine çekeyim. Ondan sonra 9'a basayım. Hadi be kardeşim be. Hadi be kardeşim, beklentimiz büyük ya bugün. Vereceksin. An Water of Life. Firecracker. Bari normal cracker at da yiyek gibi. Be balık cracker mi ne? MP Rice Cake fena. Mage'ler için birebir. Ama şey basamıyorsun. Buff basamıyorsun. Bezoar. İlla büyüyelim mi? Halledeceğiz halledeceğiz arkadaşlar. O drop gelecek. O drop gelecek chat. Bir adet Culling Free and Scroll. Bir adet Rice Cake. Bir adet Upgrade Scroll. Hadi bir adet bana Monster Stone falan da değil bak hele. Bir adet Fragment of Rage verir misin? Vermez misin? Vermedi babam. Niye vermiyor? Oğlum sen niye şeyin içine girdin NPC'nin ya? Beni bir sal babam ya. Yok arkadaşlar, yemin ediyorum kadınlar günü oldu ya burası. Her yer kek oldu anasını satayım. Yok sadece kek oldu. Kekleri de silip çöpe de atılmıyor, bir şey de yapılmıyor. İlla yiyeceksin bu kekleri. Şey gibi, gün keki. Babaannen sana bunu zorla yedirmeden hiçbir şey yapamazsın.
Yoksa envanterinde duruyor. Oğlum bir tane kayda değer drop lan. Aa, 6 tane küçülme keki 2 saatte kastığım şey bu mu benim kardeşim ya? Ben 2 saattir çaba sarf ediyorum. Çaba, emek, emek. Emek var ulan burada. Son sayfam kaldı bak. Üzüyorsun beni bak. En son kalbini... Aa, biraz daha varmış. Kalbini kırmak zorunda kalacaktım bak. Bunları yerini değiştireyim. Of, tam sığdı biliyor musunuz? Tam sığdı. Vallahi billahi tam sığdı. Bir tane eksik, ne bir eksik ne bir fazla. Elimi de RPR'liyim. Bu arada bir kere RPR yaptım 80K'lık falan. Ama çok önemli değil. Bu videoyu iğne fotoğraflıyla çekmiştim. Böyle bir görevde iğne veriyordu ya. Onunla çekmiştim. Çok iyi hatırlıyorum. Şurada bir fotoğraf çekmiştim. İlk böyle bu videoyu çektiğimde. LordFanius acaba Golden Mattock ile ne kasılır? Tabi o zamanlar DC Flash 50K. DC Flash ne? Şeker sakızı 3K. Piyasası iyice gidiyor. Hadi oğlum bir tane Fragment of Rage vereceksin bak hissediyorum. Bunun gold'undan vermiyor yani. Normalini yapsan normalinden hiçbir şey alamazsın herhalde. Yani öyle düşünüyorum. Belki de aynıdır drop'u. Nereden bileceksin ki? İçinde yazmıyor ki üstünde drop'u aynı diye. Regular item, o da regular item. Belki diğeri daha iyi bile olabilir. Onu da bilemezsin. Onu da denemek lazım. Da yani onu da denenmez yani. Daha iyi değildir muhtemelen. What are you doing here? Burada ne yapıyorsun? Mattock diyor. Bunun ilk geldiği günü de hatırlıyorum arkadaşlar. Böyle bir şeydi. İyileştim iyice, gördünüz mü? Bir adet Abyss gel. Şey bundan da gold bar atıyormuş değil mi? Yani 2 saatte 100 M kasıyorsun şeyde. Golden Mattock'la. Haberin olsun. Ona göre davran. Abyss Gem attı bir tane. Bunu kıracağız. Ondan sonra videoyu finish diyeceğiz. Çünkü bir şey atmadı. Yani bütün gündür edindiğim droplara bakacak olursam arkadaşlar, canım kardeşlerim, canım abilerim. Ben leş olduğunu düşünüyorum. Hatta sizin için şöyle bir sıradan sıralayayım bu dalgaları. Bakın arkadaşlar bu. Bütün gündür kastığım droplar. Yani kekleri falan sayma. Anne günü keklerini saymayın. Harita niye böyle diye soracak olursanız ekran ayarlarını kıstım. Ondan dolayı böyle. Firecracker'ı da saymayın. Balık kraker'i de saymayın. Güzel güzel güzel. Krallık adaylığında kullanılır. Ama benim işime yaramaz. Kral herkese 5'er lira verip kazma yaptırıyormuş değil mi? Distance. Motherfucker distance. Açtım distance'ı. Yani olay bu. Daha da sadeleştirecek olur isek eğer fakat lakin olay buna dönüşüyor. Bu da biraz çirkin bir durum oluyor. 2 saatte bunu kasıyorsun. Bir asasın yarım saatte bastığı itemler. Bir daha bir scam kırayım. Full play 9'a basarsanız 2 saatte kurtarır arkadaşlar. Sarmaz. Neyse. Şimdi diye bakıyorsunuz. Golden Mattock bitmiş. Golden Mattock bitmiş. Çöpe attım. Leş. Çöpe attım. Öyle hediye mediye veriyorum diyorlar. DC Pre'nin yanında işte geliyormuş. Çöp. Direkt çöp. Hadi Allah'a emanetsiniz.